Merhaba arkadaşlar, Demonte Karavan'dan Gökhan ben. Bugün yeni modelimizle karşınızdayız. dört çarpı dört Volkswagen Transporter Cappadocia modelimiz, buyurun. Evet arkadaşlar, yeni modelimizin adı Cappadocia. Bu modelde neler yaptık? Bu aracımızı birçok evresini çektik. Bunları nasıl imal edeceğimizi, nelere dikkat ettiğimizi, her şeyi sizlere bir önceki bölümlerimizde izlettim. Arkadaşlar bu aracımızda birçok değişkenlik var. Şimdi onlardan bahsetmek istiyorum. En önemli değişkenlik aracımızda. Aracımız dört çarpı dört Volkswagen Transporter iki bin yirmi beş model. Bu aracı Doğuş Otomotiv ile birlikte çalıştık arkadaşlar. Bir aracımızda olması gereken her şeyi bize sağ olsunlar sağladılar. Adaptif cruise kontrol, çeki demiri, onun yanı sıra ısıtmalı ön camlar, tek bir artı bir koltuklar, arka kapı tek olmasıyla gibi birçok değişkenliği bize sundular. Ve biz bunları modelimizin içerisine yerleştirdik. Şimdi Cappadocia modelimizde bunlar artık standart olarak gelecek arkadaşlar. Yani bu modeli aldığınızda bir çeki demiri, ön camdaki ısıtması, bir artı bir koltukları, bunları artık orijinal mi, işte nasıl taktık, aracımızda adaptif cruise kontrol var mı demeye artık gerek kalmadı. Çünkü bunların hepsi orijinal olarak artık Volkswagen'den bize temin edilebiliyor. Biz modelimize neler yaptık? Evet, en önemli özelliğimiz buradaki masamız ve sandalyemiz arkadaşlar. Şimdi buradaki sandalyemiz toplam yüz yirmi kilo kapasiteli ve oldukça konforlu bir sandalye. Masamızı daha önceki bölümde anlatmıştım. Bir Ford aracımızda uygulamıştık. Masamız hem içeride hem dışarıda kullanılabiliyor. Bu da oldukça önemli bir özellik. Aynı zamanda katlanıp kapının içerisinde cebi var. Orada kilitlenebiliyor. Bu modelimizin en önemli değişkenliği. Diğer değişkenliklerimizin içerisinde pop-up tavanımız yine S C A marka ama bu araca özel bir S C A ürünü. Çünkü bununla ilgili bize soruyorlar. Pop-up tavanınız var mı? Elimizde yok diyoruz. Ya diyor ki işte diğer modelde aynı değil mi? Arkadaşlar her arabaya özel olarak hazırlanıyor bunlar. Ve S C A da bu araçlar için özel olarak bu pop-up'ı hazırladı. Pop-up'ta yine yaylı bir yatak var. Hemen altında yatmış olduğunuz bazamızda çok güzel plastik yaylar var ve oldukça konforlu. Onun yanı sıra bu arabaya özel yine bir tente dizayn edildi. Bu da Thule marka. iki altmışa iki metre açılımı var. Bir önceki modellerimizde aynı marka tenteyi bu aracımızda kullandık. Fakat ayakları, yani araca uyumlu olarak braketleri değişkenlikler gösterdi. Ama yine aynı kaliteyi bu aracımızda uyguladık. Şimdi içerideki mobilyamızdan ve diğer aksamlarımızdan bahsetmek istiyorum. Buyurun aracın içerisine geçelim. Arkadaşlar şimdi aracımızın içindeyiz. Bir önceki modelimize benzeyen bir yapı içerisindeyiz. Fakat değişkenliklerimiz var. Dolaplarımız biraz daha büyüdü. O da arabaya uyum sağladığımız için. Bir önceki modellerimizde, yeni kasa modellerimizde üst dolaplar yoktu. Bir de bu cam etrafını pek beğenmemiştiniz. Bunlarla ilgili düzenlemelerimiz yapıldı. Burada ekibimize teşekkür ediyorum. Kısa zaman içerisinde bize güzel ürünler çıkarttılar. Yine Stide ekibi, Demonte'nin ekibi ve diğer bize bu ürünleri sağlayan tedarikçilerimizle ilgili de hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi kullanmış olduğumuz ekipmanlardan bahsetmek istiyorum. Burada yine Stide'ın ve Octopi'nin ortak geliştirdiği bir dijital ekranımız var. Bu dijital ekranımız sayesinde ön aküyü, arka aküyü, güneş panelindeki gelen enerjiyi, birçok bilgiyi Bu ekran sayesinde görebiliyorsunuz ama aynı zamanda bu ekran sayesinde hem ışıklarınızı yakabiliyorsunuz hem de R G B renk seçenekleriyle içeride farklı renkler de sunabiliyorsunuz aracınızda. Burada yine Indel'in bir buzdolabını kullandık arkadaşlar. Burada kırk bir litrelik oldukça derin ve kullanışlı bir buzdolabı var. Yine onun hemen yanında mutfağımızda kullanılan Dometic marka bir kombin evye ve ocak sistemi kullandık. Bunu bütün modellerimizde kullanıyoruz. Farklı markalar da var ama Dometic bu iş için gerçekten bu küçük araçlarda oldukça ideal. Buradaki dolaplarımız biraz büyüdü arkadaşlar. Şimdi şöyle açtığımızda bunları zaten hani dolapları yaparken size göstermiştik. Oldukça geniş dört tane burada büyük gözümüz var. Çekmecemiz biraz daha büyüdü. Bir önceki modelde bunlar daha küçüktü. Fakat burada daha büyük bir çekmecemiz var. Bunlar bu aracımızdaki değişkenlikler. Yine üst dolaplarımız az önce bahsetmiştim, yeni eklenen böyle tam kapak açılır bunlar. Buraya bardaklarınızı rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Yine üst dolaplarımızda burada bir bölümümüz var ve bu arkada da yine bir tane dolabımız mevcut. Şimdi bizlere geldiğinizde bu arabaları merak ediyorsunuz, geliyorsunuz showroom'umuzda bu arabaları inceliyorsunuz. Bu arabaları sığabilir miyim? İşte bu araba küçük bir araba diyor genelde misafirlerimiz. Arkadaşlar gerçekten özellikle bunları dedikten sonra bu arabaya sahip olan kişiler de aynı şeyi söylüyor. Ya bu araba oldukça yeterli. Bunu dile getiriyorlar. Bu yeni modelimizde ise kayar kapı içerisindeki masamız ve sandalyelerimiz de arka bagaj kapağında. Onlarda da size yer kazandırdık. Bir de bu oturduğum Stide marka koltuğun hemen altında büyük bir bazamız var. Bagajımız oldukça geniş. Bu yeni araçlar dört santim civarında aşağı yukarı boydan ve enden büyüdü. Bir önceki T altı nokta bir kasada daha genişiz. Şimdi aracımızdan da bir önceki bölümlerde böyle ayrıntılı bahsetmiştim. dört çarpı dört bir araç biliyorsunuz. dört çarpı dört oluşu özellikle yayla seyahati yapan kişiler için oldukça ideal. Çünkü böyle arazi yollarına giriyorsunuz. Kuru havalarda güzel yerlere tırmanıyorsunuz. Fakat hava yukarıda biraz böyle yağış başladığında dört çarpı dört özelliği gerçekten gerekiyor. Bu aracımızda dört çarpı dördün standart olması ve şanzımanın tamamen değişmiş olması. Niye şanzımandan şimdi bahsediyorum? Bizi arayan yine misafirlerimiz D S G şanzıman istemiyoruz diyenler oluyor. Bu aracımızda ise tork konvertör var. Şimdi neden D S G istemiyorlar? Aslında D S G'de herhangi bir sorun yok. Binek arabalarda genelde oluyor ama bizim transporter modellerimizde böyle bir sorun açıkçası biz karşılaşmamıştık. Fakat bu yeni şanzımanda daha ağır yüklerle ve daha arazi koşullarında savaşabilecek bir arabaya kavuştuk. O yüzden burada işte biz size bir mobilyada nasıl nerede yatacağınızı her şeyi sunmuşken aracımız da size yol konforu sunmuş olacak. O yüzden yeni modelimizi şiddetle tavsiye ediyorum. Aracımızdaki bir diğer konu ise ısınma. Birçok kişi bu soruları soruyor. Arkadaşlar aracımızda iki binlik bir dizel ısıtıcı var. Bununla ilgili ayrı bir video çekmiştik. Onu da videolarımızın arasında bulabilirsiniz. Aracımız oldukça sıcak oluyor. Kontrol panelimiz hemen burada. Burada aracın içerisine örnek veriyorum yirmi iki yirmi dört derece aralığında yaptığınızda oldukça güzel bir şekilde ısınabiliyorsunuz. Üst katla ilgili sorular geliyor. Orası da ısınıyor mu diye. Burada da ısı geçirgenliğini sağlayan bir kumaşımız var. Yani yatmış olduğunuz yerin hemen altından, yani sıcak havada yukarı doğru çıktığı için alt taraftan çok güzel üst katı da ısıtabiliyoruz. Fakat tabii ki üst kat alt kattan bir tık daha serin oluyor. O da örtünüzle birlikte bunu ayarlıyorsunuz. Yani üst katta yatan kişiler bir tık daha kalın örtüyle örtünüyor. Alttakiler de daha ince bir örtüyle örtündükleri vakit bu sorun da çözülüyor. Gelelim en önemli konuya. Bir önceki videolarımızda bu koltuklarımızla ilgili bir test videosu yayınlamıştık. Arkadaşlar bu koltuklarımız Stide firması tarafından bu araç için geliştirildi ve araca tam uyumlu olarak bizlere sunuldu. Biz de sizler için bu koltukların montajlarını tamamladık ve işte nasıl yatak oluyor, nasıl ileri geri gidiyor bunları şimdi size göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu koltuğumuz oldukça kolay kullanılıyor. Bu kolu çektiğimiz zaman böyle ileri doğru gidiyor. Yine çok kolay bir şekilde şöyle hareket ediyor. Nerede istiyorsam bırakıyorum. Kolu aşağı indirdiğimizde de kilit pozisyonuna geçiyor. Bunu yatak yapmak için ise şöyle çok basit. Bakın şurayı şöyle kaldırıyorum. Bunu buraya çeviriyorum. Şurada bir kolumuz var. Şimdi kolumuzu çekeceğim ve şöyle rahat bir şekilde bakın şurada da bir ek matımız var. Bu matımızı da şu şekilde hemen seriyoruz ve yatağımız kurulmuş oluyor. Buradaki yatak iki kişilik arkadaşlar ve oldukça geniş. Şimdi üst katta ve alt katta toplamda dört kişilik yatak kapasitemiz var. Bu aracımız kısa kasa ama kısa kasada bu kadar geniş yataklara sahip olabilmek bu arabalar için oldukça önemli. Bir diğer önemli unsur ise orada hemen yatağınıza uzandıktan sonra buradaki doğa manzaranız. Arkadaşlar özellikle aracın pop-up tavanlı olmasını biz şiddetle tavsiye ediyoruz. Zaten modellerimizde pop-up tavansız modelimizde yok. Pop-up tavan size buradaki rahatlığı veriyor ve çok güzel doğaya karşı burada uyuyabiliyorsunuz. Benim bugüne kadar kullandığım tüm pop-up tavanlı araçlarımda en önemli nokta benim için hep bu olmuştu. Çünkü uyurken yukarıda eğer biri yoksa burayı bu şekilde açıyorum ve rahat bir şekilde uyuyorum. Yine bizden bu araçları satın alan arkadaşlarla da müşterilerimizle de görüşüyorum. Ya işte diyorum ki nasıldı diyorum, alt katta yatın diyorum. Hani üst katı da böyle açın, rahat bir şekilde yatarsınız. Ya diyor o şekilde yaptık, çok güzeldi. Zaten iki katlı olsanız da çok böyle basık bir ortam yok. Sonuç itibariyle bu aracımız kısa kasa bir Volkswagen Transporter ve birçok karavanda olabilen bir yatak kapasitesine sahip. Ama bu aracımızda şehir içi trafiğinde rahat bir şekilde gezebiliyoruz. Şimdi evinizde bir kapalı otopark var ise ve yayla seyahatleri yapıyorsanız, yani neden ikisini birden söylüyorum? Şimdi kapalı otoparkınıza girebildiniz, yayla yollarına çıkabildiniz. Çünkü araba kompakt. Kompakt ve küçük olması bunları sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bu aracımızda siz yola çıktığınızda burada mutfağınız var. Dolaplarınızda bütün eşyalarınız hazır. Buzdolabınız aktif bir şekilde çalışıyor. E dışarıda tentenizde hemen sandalyeniz, masanız hazır. Her şey bu arabanın içerisinden çıkıyor ve siz bu arabayı gündelik araba olarak da kullanabiliyorsunuz. Bunu bir yıkamaya götürdüğünüzde, bunu bir otoparka sokmak istediğinizde, bununla bir yayla gezisi yapmak istediğinizde Her şeye olanak tanıyor. Şimdi dört çeker oluşuyla birlikte de daha büyük özelliklere kavuştu. Aracımız hem iki bin yirmi beş model adaptif cruise kontrolü var. Özellikle adaptif diyorum çünkü yeni teknolojideki adaptif çok farklı çalışıyor. Öndeki aracı takip ediyor, tabelaları okuyor, direksiyona hakim oluyor. Bu da inanılmaz keyifli. Uzun yolda giderken bu arabayı cruise kontrolü aldığınız andan itibaren yarı otonom sürüşle birlikte viraj dönüşlerine varana kadar yolda kendisi aracınızı idame ettirebiliyor ve kullanabiliyor. Bu da yine iki bin yirmi beş model araçlarda gelen özelliklerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar yataktan bahsettik, uyumaktan bahsediyoruz ama bu aracımızda rahat uyuyabilecek miyiz? Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Tamam, Stide ekibi oldukça güzel bir şekilde bize bir dizaynda yatak hazırladı. Ama burada önemli olan bir de aracın içerisine güneşin girmemesi gerekiyor. Şimdi burada V O S markası ile birlikte çalışıyoruz. Sağ olsunlar bizlere bunları hazırladılar. Hemen aracımızın camlarına bunları da hemen şöyle mıknatıslıdır. Rahat bir şekilde takıyoruz. Ön cam ve diğer yani ön tarafları bunları takıyoruz arkadaşlar. Yine V O S marka perde setimiz var. Blackout'tur. Diğer tüm camlarımızı da onları kapattıktan sonra bu aracımızın içerisi zifiri karanlık oluyor arkadaşlar. Bu oldukça önemli. Kamptasınız, aracın içerisine ışık dışa, dışarı sızıyor ya da dışarıdaki ışık size doğru sızıyor. Bu kamplarda rahatsızlık verici bir şey. Şimdi çadır kamplarında bilirsiniz arkadaşlar. Güneş doğduğunda siz de uyanırsınız ama bizim araçlarımızda güneş doğduğunda uyanmazsınız. Siz kendiniz uyanmak istediğiniz zaman uyanırsınız. Bir diğer önemli konforda sinekliklerimiz yine V O S markasıyla çalışıyoruz. Bakın burada hemen klipslerini açtım. Sinekliğimiz bu şekilde indi. Şöyle kapattık. Bu da oldukça önemli. Her iki kapıda da var. Kapattıktan sonra içeri girişimiz oldukça kolay. Burada bir mıknatısımız var. Bu şekilde içeri giriyoruz. Yine içeri girdik çıktık. Mıknatısımız kendini kapatıyor ve içeriye sineklerin girmesini engelliyor. Şimdi bu videomuzun sonuna geldik. Öncelikle burada Doğuş Otomotiv'e, Stide grubuna, kendi ekibime ve bizim diğer tüm tedarikçimize teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu bir süreçti. Bu süreci doğru bir şekilde yönettiğimize inanıyorum. Ortaya güzel bir araç çıktı. Adını koyduk ve artık Türkiye'de bu aracı, Cappadocia modelini bizden anahtar teslim fiyatlarıyla alabileceksiniz. Web sayfamızı takip edin. Önümüzdeki günlerde web sayfamızda da aracımızın anahtar teslim fiyatlarını açıklayacağız arkadaşlar. Bizleri takip ediyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde on bin aboneye ulaştık. Bunun için de teşekkür ediyorum. Bize soru sormaktan çekinmeyin. Aracımız hakkında ne bilmek istiyorsanız sizlere soru cevapta da cevaplıyoruz. Onun yanı sıra bizleri arayabilirsiniz ve web sayfamızdan ve diğer tüm sosyal medyalarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Modelimizi umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.